Merhaba arkadaşlar, Hamspor YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olarak daha fazla transfer haberlerinden haberdar olabilirsiniz. Cimbom'da bayram bitmiyor. Erden Timur'dan taraftarı ayağa kaldıracak hamleler, Sarı Kırmızılılarda transferde sürpriz gelişmeler ortaya çıkmaya devam ediyor. Yaz transfer döneminde oldukça hareketli saatler geçiren Erden Timur, ülke ülke dolaşmaya devam ediyor. Timur'un bu sezon seviyeyi daha da yukarıya çıkartacağı öğrenildi. Galatasaray, 2023-2024 startını Okan Buruk yönetiminde verdi. A milli takım kampında oldukları için tatile geç çıkan isimler takıma sonradan dahil olacak. Sarı Kırmızılılarda ilk kampın ardından ise birçok oyuncunun durumu belli olacak. Teknik heyetin özellikle kadroda şişkinliğe izin vermeyeceği öğrenildi. Okan Buruk ise bu süreçte transfere dair Erden Timur ile sürekli irtibat halinde. Süper Lig'de sezonu zirvede tamamlayarak 23. şampiyonluğunu kazanan Galatasaray'da taraftarları heyecanlandıran gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Yeni sezona dair transfer için kollar sıvandı. Geçtiğimiz sezonda olduğu gibi önümüzdeki sezonda da kadrosuna birçok yıldız ismi kazandırmak isteyen Sarı Kırmızılılarla ilgili gündemi sarsacak bir iddia ortaya atıldı. Şampiyonlar Ligi kadrosu kurmak isteyen Galatasaray, eski gözdesi Cengiz Ünder'i transfer etmeyi planlıyor. Sportif Anonim Şirketi Başkan Vekili Erden Timur, Milli Yıldız Cengiz için yeniden çalışmalara başladı. Cengiz Ünder transferi ise Marsilya'nın yeni hocası Marcelino'nun vereceği karara bağlı. Cengiz Ünder geçtiğimiz sezon Marsilya formasıyla 46 maça çıktı. Milli Yıldız, 5 gol ve 6 asistlik bir performans sergiledi. Cengiz'in Fransız ekibiyle olan sözleşmesi 2025 yılına kadar devam ediyor. 25 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro. Forvet'te Vovic beklemede. Sarı Kırmızılılarda Okan Buruk'un da oyuncuyu çok beğendiği öğrenildi. Vovic'in güncel piyasa değeri 8 milyon euro. Sırp forvet de Fiorentina'dan ayrılmaya sıcak bakıyor. Stopere Belçikalı Yıldız. Bonservisi Leicester City'de bulunan yıldız isim küme düşen takımında oynamak istemiyor. İngilizler ise oyuncuya yüksek bir bonservis bedeli gelirse satmaya sıcak bakıyor. Bu noktada devreye giren Erden Timur ise oyuncuyu kiralayalım, siz seneye daha yüksek fiyata satın teklifinde bulundu. AS ise Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyor.
Leicester hem oyuncuyu hem de bonservis bedelini düşünerek hareket edecek. İngiliz ekibine 20-25 milyon euro seviyelerinde teklif gelmezse oyuncuyu kiralamaya sıcak bakıyorlar. Vais'in Leicester City ile 30 Haziran 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. 10 numaraya Kerem Demirbay. Cimbom'un son gözdesi ise Kerem Demirbay oldu. Leverkusen formasıyla dikkat çeken yıldız ismin sözleşmesi 30 Haziran 2024 yılında sona erecek. Güncel piyasa değeri 6 milyon euro olan oyuncu için Sarı Kırmızılılar 3 milyon euro teklif edecek. Kerem'in Türkiye'de oynamaya sıcak baktığı iddia edildi. Kerem Demirbay özellikle duran top konusunda oldukça dikkat çekici bir istatistiğe sahip.